Hadi.
Gel sen de.
Hadi bakalım.
Nasıl? Yere asla ben de.
Hayır sen oyna.
Efendim ben buradan gideceğim. Ya indirmeyelim sana. Yüksekteyim.
Son anda ama.
Yüksekteyim. Çıkmayacağım.
Ara sıra yere in ama. Çünkü tek kişi oynuyoruz. Halil İbrahim. Yere inmek zorundasın. Yapacak bir şey yok. Birisinin de kardeşiyle ilgilenmesi gerekiyor. Anlıyor musun? Başka yere gitme ihtimaline karşı bunu yapmak zorundayım. Tek oynatamam.
Ama
Allah korusun, akşam akşam korkuyorum.
birinin de bana yardım etmesi lazım.
O zaman bir gün erken geleceksin. O zaman.
Abi kaldım burada. Yardım edin. İndim, çıktım. <laughs> Sayılır. İnne çıkma. Amanın.
Sen kaç.
Ne?
Zaten ebelenirsen ben bilerek ebe olurum sana, tek kişiyiz.
Kaçamıyorum ki.
Niye kaçamazsın? Hızlı koşuyorsun zaten.
Sen çok hızlı koşuyorsun.
Tamam, ben sana bilerek ebe olurum. Tek kişiyim zaten.
Nasıl yani? Tamam, o zaman biraz geç oraya. Yok yok.
Ha. Bak kaçıyorsun işte.
Kaçtım. <laughs>
Sadece elinden geleni yap. Bu kadar, bekle uzaklaşayım.
Ama oradan direkt.
Biraz koş sadece, koş canım. Baksana biraz koş. Bak kaçıyorsun zaten. Sadece koşmanı istiyorum, bu kadar.
<laughs>
Bak buradan yerde isteyebilirsin mesela. Buraya gidebilirsin.
Hadi ben kaçmaz.
Kaç.
<laughs> Kaçacağım. Kaçacağım.
Zaten kaçabilirsin.
Kaçıyorum.
Hadi. Buradayım. Ay. İnmem.
on beş saniye kuralım var. Çünkü tek kişisin.
Ama dıştan söyle.
İçten bir, iki, üç, dört, beş.
Bak başka yerdeyim ama başka hiç.
Tek kişisin.
Sayılmaz ama bak.
bir, iki, yere inmek zorundasın on beş saniyede.
Bak buradayım.
Tek kişi olduğum için mecbur yere ineceksin.
Bir kere ama.
Yer değiştirmek zorundasın.
Ama da.
Başka insan yok.
Sen de yok.
Yoksa yerden çok oynayamayız.
Ama var ben de
Tek kişiyiz, mecbur yer değiştireceğim.
O zaman bak dur bir. Böyle durmak şey mi yani?
Heh.
<laughs>
Tam kaçtın işte. Ayağın yüksekte.
Oda.
Bak ben şu an koşmuyorum. Yer değiştirmek.
Bir dakika.
Mecbur kaçmak zorundasın çünkü başka oynayan yok.
Yukarıdayım.
Yani.
Buradan kaçabilirim.
Kaçarsın. Ebe.
Yukarıdayım. Ay ayağım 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 ayağım.
Ebelemedim mi?
Hayır. Ben gider. Ay.
Tam kaç hadi kaç. Bak yürüyorum.
Hayır ya sen beni edersin.
Tamam ben bilerek ebe olacağım sana. Zaten oynayan yok.
Gerçekten.
Sadece koş evet.
Tamam.
Bak şu an koşmuyorum. Yürüyorum.
Tamam. Sakin ol.
Kaçmanı bekliyorum. Tam şu ana kadar iyi oynuyorsun. Benim dikkatim dağınıkken kaçabilirsin.
Ama şu anda daha tek şuradaki yere gitmek istiyorum bilemem.
Dikkatim dağınık gibi görünmüyor. Yukarıdayım.
Abesin.
Yukarıdayım. Aa, değme, değdin ama yukarıdayken değdin.
Değdim. Top oynamayacağım mı? Ne istiyorsun? Ne oynayalım?
Aa, ısırırım seni.
Bir dakika hayat.
Oynuyoruz. Yukarı çıkarsan yukarı
İyi de o çocuk onu yapamaz.
O çocuk
Tamam, ayağın yerdeydi.
Yukarıdayım.
Ayağın yerdeydi.
Yukarıdaydım. Şeye geçmek istiyorum.
Gel körebe oynayalım.
Olur.
Ben ebe olacağım. Bari kardeşin de oynasın.
Ben başka bir yere oynuyorum.
Tek bırakmayalım.
Köre de olur.
Topumu alayım şuradan körebe oynayalım. Dur şimdi dur. Topu kaldıralım, tamam mı? Şimdi topu şuraya. Dur Alparslan.
Arda abi.
Söyle.
Şey oynayalım mı? Mesela bak senin elinde top olacak.
Ee,
Kaçanlar kaçacak. Ama sen böyle ebeleyemezsin. Sen topu atıp onları da gidebilirsin.
ondan sonra kardeşin düşecek. Bir şey olacak akşam akşam. Eve gideceksin.
Tamam, başka bir şey oynayalım.
Körebe oynuyoruz. Ya körebe, ya saklambaç ya kovalamacı seç.
Nasıl? Körebe.
Körebe başlıyorum. Ne yapayım?
Nasıl yap?
Top oynasın dedim, topu bıraktı.
Tamam hadi. Hayır, nasıl oynayacağız?
Ben ebe olacağım sen.
Sen neyle kapatacağız gözümüzü?
Ben kendim gözümü kapatırım. Başlıyorum. Alparslan gel oyunu anlatacağım. Ben gözü kapalı yakalamaya çalışacağım, tamam mı? Sen sesime gel diye eline ses çıkar. Tamam mı?
Tamam, ses çıkardım. Başla bir gel döndüreyim seni.
Hadi oyna. Gel döndür.
Dön, dur, dur. Bir dakika, bir de ters.
Gol.
Bu kaç?
Beş.
Doğru bildi. Bu kaç?
Dört.
Tamam, bu görmüyor. Tamam. Aa, aa. Buradayım. Sağa bak, sağa.
Arda Arda Arda.
Sağa çek, sağa çek. Sağa çek hocam. Dümdüz, dümdüz. Buradayım, dümdüz, dümdüz, dümdüz. Karşında ben varım. <laughs> Biliyordum. Arda abi çok iyisin şu anda. Ay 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 Arda abi ya. Arda abi yanlış yerden gidiyorsun. Hem de çok yanlış. Bam ba ba bam. Bam ba ba bam. Ne yapıyorsun? Arda da da bam. Arda abi. Anne.
Arda abi. Arda abi.
Ebe.
Baksana.
Anne Ali. Bir dakika oyun durdu Halil İbrahim. Top mu oynayacağım bizimle mi oynayacaksın Alparslan?
Hayır top oraya kaçtı.
Tamam hadi devam. Döndür.
Bence. Dön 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 bir de ters. Bu kaç?
Bir.
Bu kaç?
Beş, iki.
Dört.
Tamam bilmiyorum. Arda abi. Arda Ay. Arda abi tutsana beni Arda abi. Bam bam bam. Bak. Eş kısmına gel. Gel gel.
Oyun dördü bir dakika. Kafanı çarpacağım, burada oynayalım. Benim dediklerimin dışına çıkma.
Arda sen görüyor musun?
Hayat. Bir gün sevdiğin bir işi yaparsan anlarsın.
Sabaha kadar.
Arda abi. Aa, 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 ay, ay, ay.
Ebe.
Ay, ay, ay. Buradayım.
Arda benim üstümde kurudu.
Bekle, ben seni birazdan bırakacağım metre.
Yok kız oyna. Diğer parklara da bakalım. Kurudu çünkü onu.
Hasta olacaksın hasta.
Bir şey oynamaz.
Buraya gelsene ya.
Görmüyorum ki Halil İbrahim, nasıl geleyim?
Arkana dön arkana. İşte tam o tarafları.
Ebe. Üç buçuk yaşında sanırım.
Arda abi olmuyor böyle ya. Ne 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 ne? Bi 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 bi. Ya. Arda abi.
Oh. Oh.
Arda abi ya.
Su mu? Gel su vereyim.
Bir aç gözünü. Aç gözünü.
Ne oldu söyle.
Ya bir şey diyeceğim. Başka oyun oynayalım. Bu çok